Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Bir ada düşün. Havası ve rüzgarı tarih kokan. Masmavi sularda güneş umutla doğan. 15 Kasım sabahı uyandı Kıbrıs Türk özgürlüğe. O gün doğdu özgürlüğün adı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Bayrağında gurur, toprağında şan var. Kalplerde vatan sevgisi, dillerde hürriyet var. Kuzey Kıbrıs, evimiz, kalemiz, yurdumuz. Vatan sevgisiyle büyür her evladımız. Bir lider vardı önümüzde, ışığıyla yol gösteren. Rauf Raif Denktaş, direnişin adı. Türküz, varız ve var olacağız dedi dünyaya.
Gözlerim ufukta, sarı kırmızı bulutlarda. Dönüp durur zaman, tarih bir rüzgar gibi. Ancak bir toprak, bir millet, bir ülke vardır. O da Türk'ün yüce cumhuriyeti. Gecenin karanlığında umut yeşerir. Gözlerinden sevinç, yüreğinden cesaret. Ne yenilgiler, ne kahramanlıklar, ne acılar. Cumhuriyet kalpte bir çiçek gibi açar. Toprağın her zerresi, vatanın her köşesi.
Öğretmenlerimize ve sevgili çocuklarımıza hoş geldiniz demiyorum. Çünkü burası sizin eviniz. Biz burada sizin misafiriniziz. Bizi misafir olarak kabul ettiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. İyi ki buradasınız. Buraları şenlendirdiniz. Çok güzelsiniz. Çok güzel görünüyorsunuz. Bugün Cumhuriyet Bayramımız, hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Tabii ki bu bayram vesilesiyle unutmamamız gereken insanlarımız var. Tam arkamda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün posteri var, biliyorsunuz. Cumhuriyet değerlerini bize miras bırakandır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla, sevgiyle anıyorum. İki yanında da bayraklarımızın yanında varoluş mücadelemizin önderleri Doktor Fazıl Küçük ve Rauf Raif Denktaş var. Onları da varoluş mücadelemize önderlik ettikleri, varoluş mücadelemize ışık tuttukları için bir kez daha saygıyla, sevgiyle anıyorum. Sevgili çocuklarımız, hepimiz biliyoruz, sizlere anlatıyordur.
Neneleriniz, dedeleriniz hepsi anlatıyordur. Bu topraklarda varoluş mücadelesi hiç kolay verilmedi. Şehitlerimiz var huzurlarında, saygıyla bir kez daha eğiliyorum. Göç eden insanlarımız var, esir düşen insanlarımız var, şehit veren insanlarımız var. Hepimiz şunu bilmek zorundayız. Bu mücadele bir tek şey için verildi. Bu mücadele, bu topraklarda sizler insan onuruna yaraşır bir hayatı sürün, barış içinde yaşayın, huzur içinde yaşayın, güven içinde yaşayın, mutlu olun, hep yüzleriniz gülsün diye verildi. Bunu hiç unutmayın ve biz sizlerin buralardaki misafirleri olarak sizlere bir kez daha söz veriyoruz. Evinizdesiniz ve şu anda evinizde misafir olan bizler hep bir tek şey için çalışmaya devam edeceğiz. Sizler iyi bir eğitim alın, sizler dünyayla buluşun, dünyaya açılın, sizler güven içinde, huzur içinde yaşayın. Bu topraklara tırnaklarınızı geçirin. Bu toprakları çok ama çok sevin. Bu halka mensup olduğunuz için gurur duyun, onur duyun, hep mutlu yaşayın, hep yüzleriniz gülsün. Biz bunun için çalışacağız. Sizlere söz veriyoruz ve bir kez daha Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum. İyi ki gülüyorsunuz. Hep gülün, hep gülün. Sağ olun, var olun.
Evet. Çocuklar buraya bakın.